Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber değişik bir şey yapacağız. Yeniçerileri isyan ettirip Osmanlı'nın içinden yeni bir Yeniçeri ülkesi çıkaracağız. Ee, bunu yapmanın yolu bir tane disaster, Osmanlı'daki bir disaster. Ee, Yeniçeriler çok influence alırsa, yüz influence'ı geçerse, e, Crown Land'leri kadar, yani toprak sahip olduğu, sahip olduğu topraklar kadar e, bir yüzdelikle kendi ülkelerine çıkıyorlar. Bunun için Yeniçerilere loyalty götüren ve influence veren her şeyi veriyoruz. Sonra da loyalty vermeyen ama influence veren bütün her şeyi vereceğiz. Ee, sonra da Yeniçeri basacağız. Yeniçeri'nin normal ordunuza oranı kadar influence artacak. Sadece Yeniçeri basıp bütün normal orduyu isterseniz influence bir anda yüze patlar. Ve bu eventleri beklememiz lazım. Bu eventlerde isyan çıkarıp Yeniçeri'ye toprak verdireceğiz. Sonra çıkan isyanı kabul edeceğiz. Yeniçeriler e, toprak kazanacak. Kralınızı öldürecekler. Yani kralı tahttan indirmek için işte isyan çıkarıyorlar. E, bu event çok önemli. Bu event gelene kadar tekrar başlatabilirsiniz. Yani ilk beş on yıl gelmezse e, tekrar başlatabilirsiniz. Zaten Osmanlı kimse saldırmıyordur. Bana saldırmadılar. Size de saldırmazlar büyük ihtimalle. Ordunuz olduğu için, çok güçlü olduğunuz için. E, boş boş bekleyip e, eventin gelmesini bekleyeceğiz. E, bu eventten sonra bakın güzel bir Crown Land'imiz oldu. Crown Land'ini arttırmamız lazım. Ama e, yüz influence'a hemen ulaşmamaları lazım. Çünkü Crown Land'ı ne kadar arttırırsak isyan çıktığında o kadar çok toprakla e, isyan çıkacaktır. O yüzden e, biraz daha Crown Land alma satıyorum. E, event gelmesini bekliyorum. E, event de loyalty ne kadar düşükken influence ne kadar yüksekse e, o kadar çok event gelme şansı artıyor. O yüzden Yeniçerileri tek tek hani böyle doksan doksan beş influence'a gelecek kadar e, tek tek basıyorum. E, önemli çünkü bu. Yoksa direkt yüze geldiğiniz zaman eventler gelmiyor diye biliyorum. Disaster aktif olduğu için. Burada bir save aldım güzel e, Crown Land'e getirdiğim için. E, ara ara save alıyorum. Zaten Osmanlı olarak oynamayacağız. E, başka bir ülke olarak oynayacağız. Yani içinden çıkan e, ülke olarak oynayacağız. O yüzden güzel bir Crown Land'e, güzel bir eksi negatif loyalty'ye geldiğiniz zaman e, save'inizi alın ki bir daha şey olmasın. Bakın ilk şey çıktı. yüze kadar geldik. Disaster patladı. Loyalty'si düşükken yüz influence'da olursa disaster patlıyor. Bu disaster'da onları oynamayı seçebiliyorsunuz. Bakın bize rastgele bir custom nation yaratıyor. Yeniçeri government ile yaratıyor. yüz Crown Land başlıyorsunuz. Rastgele idealar geliyor. Yeniçeri estate yok ve e, True Faith'lerden, yani Sünni yerlerden, Şii yerlerden de e, Yeniçeri basabiliyorsunuz. Yani full Yeniçeri ordunuz oluyor ama hiçbir bunun negatifini görmüyorsunuz. Estate olarak, event olarak hiçbir negatifini görmüyorsunuz. E, tek problem istediğiniz idealar gelmeyebilir. İstediğiniz idealar gelmezse tam event gelmeden son ay save alıyoruz. Tekrar deniyoruz. E, hangi ideaları daha uygun bulursanız e, ona geçersiniz. Ben bir tanesini en sonunda devam edeceğim olanda buldum. yüzde yirmi combat ability vardı, infantry combat ability. Onu seçtim. O yüzden istediğiniz idealar gelene kadar save'i geri atın.
Ee, tekrar deneyin. Save'i geri atın. Tekrar deneyin. Idealar rastgele geliyor. Yani ne geleceği belli değil. Ama government ve Crown Land hep aynı geliyor. Ee, yeniçeri basma olayı da hep aynı. Tek farklı gelen şey idealar arkadaşlar. Bütün idealar ve tradition'lar da farklı geliyor. Komple rastgele geliyor. E, o yüzden istediğiniz ideayı bulmak için deneyebilirsiniz. Yani ya da hiç böyle uğraşmayıp custom nation yaratabilirsiniz ama puanları tutturabilir misiniz? Bilmiyorum. Burada gelen her şey rastgele olduğu için e, belli bir o puan sıralaması, e, sınırlaması yok. O yüzden direkt başarımları da almaya devam edebiliyorsunuz. Herhangi bir başarım için e, deneyebilirsiniz almadığınız bir başarım varsa. Burada mesela Artillery Combat Ability geldi. yüzde beş Tek Göz geldi. Ben beğenmedim. Daha böyle Cavalry Shock, Cavalry Fire falan gelse ki gelebilir. Sadece denemeniz lazım. Ee, onlar mükemmel olur. Aşırı güçlü olur. Zaporojye videomuzdaki kadar güçlü olur arkadaşlar. Ee, bunun da farklı bir yolu da var aslında. Ee, biraz büyüyüp işte İstanbul'u yiyip Karaman'ı yiyip falan filan yaparsanız e, sonra Yeniçeri isyanını çıkartırsanız Crownland o sırada daha fazla Crownland de verebilirsiniz Yeniçerilere bu fetihleri yaparken. E, çok daha fazla yerle başlarsınız arkadaşlar. E, deneyebilirsiniz. Ben fazla uzatmak istemedim. O yüzden hemen böyle e, on beş toprakla bıraktım. Bunun da idealarını beğenmedim. E, bunun da idealarını beğenmedim. Tekrar bir tane daha değiştirdim ve artık bu sefer o dediğim e, yüzde yirmi Combat Ability geldi. Infantry Combat Ability. Aslında güzel geliyor ki hem Combat Goods Produce falan var ama ben daha böyle askeri bir şey istedim hani Yeniçerilerle kombin yapıp böyle bum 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 yapabileceğimiz bir şey. Bir de sonra aklıma geldi. Ülkeyi değişmeden önce değişeceği topraklara bina basıp e, şey yapabilirsiniz. O binalar kalıyor, ülke geçtiğinizde kalıyor ama dev basmayın. Dev basarsanız Crownland'ınız artar. E, Yeniçerilerin sizin Crownland'ınız olan yüzdesi azalacağından daha az toprakla başlarsınız. O yüzden devlemek yerine binaları basmak daha önemli. Belki kale basabilirsiniz sağa sola hani şey yapmak için. Ama burada güzel geldi. Disiplin geldi. Combat Ability yüzde yirmi. E, Manpower Recovery yüzde yirmi geldi. E, bayağı güçlü bir e, ülke olarak başladık. Güzelce Yeniçerilerimi basacağım. E, sonra sağa sola claim atacağım. E, ve artık ilk hani Osmanlı seferimizi yapacağız. Çok at basmayacağız bu e, run'da. Çünkü Infantry Combat Ability'miz var. En sonda gelse bile e, oraya kadar dayanır. üç I D açarız. Öyle öyle bir plan yaptım kafamda. Klasik estate'lerinizi verin. Zaten yüzde yüz Crown Land'le başlıyorsunuz. Bol bol satacaksınız. Maksimum yüzde otuzda tutmak e, Crown Land'i daha iyi oluyor haberini satmak için. Çünkü Crown Land'iniz ne kadar düşükse sattığınızda o kadar fazla para alırsınız. Hemen Osmanlı Karaman'a girmiş. Osmanlı orduyu silmeyi unuttuk. <laughs> Öyle bir problem oldu. Yani borç çekmedik, iflas ettiremedik, hiçbir şey yaptırmadık ülkeye. Ülkeyi daha da bozup çıkabilirsiniz. Bir iki vasal bırakıp çıkartabilirsiniz. Ee, öyle çok mantıklı olur aslında. Denemedik, keşke deneseydik. Şimdi aklıma geldi ses kaydederken. <laughs> E, hemen Karaman'a da aldım Osmanlı'da almışken. E, aldım core'larımı, yani core diyorum, claimlerimi aldım. Karaman'ı yok ettim hemen. E, Osmanlı'ya girdim. Bu yandaki iki eleman da geliyordu. Osmanlı da isyanlarla boğuşuyordu o an. Biraz da geleyi bastım. Hani gemi bastım karşıdan Rahat geçemesin diye. Yani en azından ben o iki tarafı aldım, o geçemesin diye. Ya da bir biraz ordusunu geçirsin, birazını geçiremesin ki wipe'layayım şeklinde. Hani bir plan yaptım Knight videosunda, Latin Empire videosunda yaptığımız gibi. Hemen o küçükleri e, annexleyeceğim. Onlar zaten hemen düşecektir. Burada iki tane fortu var. Bir de Karaman'da üçüncü fortu var. Onları wipe'lıyorum. Sonra bir ordusunu geçmesine izin verip bakın gemiyi tekrar geçirdim karşıya ki kalanı getiremesin diye. Bu orduyu e, wipe'layacağım güzel bir şekilde. Tekrar karşıya geçmeye çalışırsa da gemimi tekrar sokacağım. Hani orduyu karşıya geri geçirtmeyeceğim ki wipe yesin. Mantık bu. Latin Empire videosunda da yapmıştık zaten. Hemen sadece iki üç toprağı alacağım. Ee, bir iki tane de eleman bıraktıracağım. Zaten Osmanlı'ya saldıracak olanlar da kalan toprakları bıraktıracaktır. Eminim hep öyle yaparlar. Beklemeden de Bizans'a girdim. Sadece Bizans'ın kapitalini alacağım. Yani İstanbul'u alacağım. Çıkacağım. İstanbul'u aldıktan sonra T C'ye verebilirsiniz. Trade Company'ye verebilirsiniz. Ben core'ladım. Ee, daha tatlı oldu. Çünkü şu an biraz güçlenmemiz lazım. Manpower açısından da hani bize toprak lazım. O yüzden sadece kapitalini alacağım. Çıkacağım. Zaten bu sırada Polonya falan da şeye girdi. Avusturya girdi, Polonya girdi. Ee, Osmanlı'ya girdi, söyleyemedim. Dinden de çok damage'ımızı aldık. Yani şu an e, bayağı güçlü bir şekilde vuruyoruz. Burada bir şey dönmeyi denedim ama vasallar, yani vasal diyorum, isyancılar çok kötü e, isyan ettiler. Çok kötü yerlere aldılar. Mecbur öldürmek zorunda kaldım. E, Polonya ve Avusturya'nın Osmanlı'ya girmesiyle de bayağı topraklar bırakıldı aşağı. Sırp falan da girdi. Bakın Bizans yerlerini geri aldı. Bu üç elemanı hemen annexledim. İki eleman var gerçi, üç topraklı. Onları annexledim. Bu aşağıdakini de girip annexleyeceğim. Sonra Karaman'ı da annexleyeceğim. Sonra Bizans topraklarını da alacağım. E, Osmanlı'yı bir kere böyle kırdığınız zaman, belini bir büktüğünüz zaman e, arkadaki aç Avusturya, Polonya, Macar, Sırbistan, hatta Memlük bile, biz Balkan'da olsak Memlük de Anadolu'ya girerdi. E, hemen giriyorlar arkadaşlar. Hiç acımıyorlar, hiç beklemiyorlar. Hızlı bir şekilde tek toprağı kaldı bakın. Bir tane Kefalonya'da kaldı. E şimdi buradaki mantık şu. Artıyı da aldım. Hemen Osmanlı'ya claim atacağım. İlk idea'm admin olacak. Çok core ediyoruz çünkü. Ve admin idea'nın üçüncüsünü bitirene kadar şey yapmayacağım. Hiçbirini core etmeyeceğim. Şimdi burada save alıyorum. Neden? Osmanlı'yı annexleyeceğiz. Osmanlı'yı annexledikten sonra dersiniz ki ulan benim idealarım çok güzel. Mükemmel idealarım var. Ama Osmanlı görevini istiyorum. Osmanlı görev ağacını istiyorum. Ee, böyle derseniz Osmanlı'yı salıp oynayabilirsiniz. Ama Osmanlı government'ı gider. Osmanlı government'ın gitmesi demek decadence muhabbeti yok. Mükemmel. Ee, görevleri duruyor. Eyalet atamıyorsunuz ama görevlerdeki eyaletleri atabiliyorsunuz. Yani vasal alıp eyaleti çeviremezsiniz ama Memlük'e komple eyalet atarsınız. Görevden geliyor çünkü o C B. Tunus'a da keza, Morocco'ya da öyle. Oralara full eyalet atabilirsiniz. Kalan her yeri de e, yersiniz güzel bir idea setiniz varsa, güzel istediğiniz idealar varsa diye. Ben tekrar geri döndüm. E, Rum kuracağım. Rum'u da bayağı hızlı kurabiliyorsunuz bu arada böyle başlayınca.
Hemen beklerken e, İmerneti'ye girdim. Full Annex atacağım. E, sonra artık e, Memlük'e doğru hazırlanmamız lazım. Karaman'a da girdim. Memlük'ten e, güzel bir Suriye core'larını alacağım. Suriye'ye o tek toprak bırakıldı orada. Onu ben vasal aldım. Diplomatik vasal yaptım. İlk üç ideamı da tamamladım. Artık rahat rahat core edebilirim. Tax edict veren e, reformu da aldım. Her yeri basacağım. Biraz bizi ekonomik olarak rahatlatacak. E, şimdi eyaletimizi yapabiliyoruz. Rum olunca eyalet yapacağız. Yani Suriye'ye eyalet yapacağız. O yüzden Rum'a dönüyorum ama idealarımı değiştirmeyeceğim. E, güzel bir görev ağacı var. Böyle Osmanlı ile karışık bir ağaç yapmışlar. Çok beğenmedim yani, güzel dediğime bakmayın. Normal bir ağaç. E, Suriye'yi eyalet yapacağım. Bütün core'larını da geri vereceğim. Masmavi eyaletlerimiz olacak. Çok tatlı, nur topu gibi. Dulkadir ve e, şey tarafını alacağım. E, Suriye'nin core'ları tarafı, yani Suriye'nin core'larını vereceğim. E, Dulkadir tarafını alacağım ki sınırı güzel gözüksün. Şu anda e, Memlük Karakoyunlu ile meşgulken gideceğiz. Pat pat e, wipe'larımızı atacağız. Döveceğiz tek tek. Transaksiyona da geldi. Memlük tarafına yardıma geldi. Bir iki kere wipe'ladım zaten ordularını. Sonra gidip Kahire'ye oturuyorum. Hızlı bir şekilde siege'ledikten sonra kalan yerlerine Carpet Siege atıyoruz. Bir yerden sonra zaten evet diyecek, bu kadar her yerini siege'ledik. E, duracak hali yok. Güzel bir şekilde istediklerimi alıyorum. Pat pat çıkıyorum. Normalde encore yapmak daha mantıklı. Ee, bunu. Çünkü sanırım Rum'da bakmadım da o Osmanlı'daki government reformları yok. Daha fazla manpower para verdiren e, reformlar yok. O yüzden e, normalde core yapmak daha mantıklı ama çok güzel duruyordu mavi eyalet, yapmak istedim. E, sonra da Venedik'e girdim. E, zaten çok bir şey almayacağım. Sadece yanındaki adaları alıp çıkacağım. Hızlı bir şekilde kuşattıktan sonra bir iki de tatlı wipe attıktan sonra Avusturya ile savaşıyordu zaten. O fırsattan o arada girdim çat diye. E, alıp çıktım hemen hızlıca. Sonra artık bir de e, Polonya savaşımız var. Biraz bekleyip isyanları halledip e, otonomileri düşüreceğim. İşte Crownland'ın isyanları, ekonomileri, onları ayarladıktan sonra e, Polonya'ya gireceğiz. Ondan önce bir Akkoyunlu seferimiz olacak. E, Karakoyunlu bir savaş çağırdı beni. Girdim yanına. O sırada da Akkoyunlu'ya girdim. Karakoyunlu savaşına tabii ki de hiç yardım etmeyeceğim. Ben Akkoyunlu'dan alacağım alacağım. Sonra çıkacağım. Karakoyunlu'da sonra el bozacağız. Çünkü Polonya'dan sonra Karakoyunlu Bağdat üstüne yürüyeceğiz. Yani en azından planım o yönde. E, bu videoda yapmadık tabii. Sonra Polonya'ya girdim. Gördüğünüz gibi bayağı fazla ordu var. E, ama hepsini wipe'laya wipe'laya e, evine geri göndereceğiz. Bütün Polonya'yı işgal edeceğiz. Zaten eğer bir ülkeyi çok fazla savaşla darlarsanız e, başka bir ülke mutlaka gidip ona saldıracaktır. Bizde de Avusturya e, girdi saldırdı. Hiç boş geçmedi. Hızlı hızlı e, kendi boyundaki ordulara saldırıp wipe'lıyorum. Zaten çok hızlı moral damage'ı vurduğum için arkadaki ordu desteği bile gelmek istemiyor. Bir tane free company aldım. Ne olur ne olmaz diye. Yani çok gözükelim, toplu gözükelim diye. Çünkü ne kadar toplu ve güçlü gözükürseniz o kadar saldırmak istemeyecektir ve orduları ayrı tutacaktır. Orduları ayrı tutması da demek bizim gidip pat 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 wipe'lamamız demek. Çünkü e, bayağı vuruyoruz ki idealarımız bittiğinde yok edeceğiz, yani bir Prusya olacağız. E, ama kocaman bir Prusya olacağız. Osmanlı'dan bile şu an daha güçlü diyebilirim. Ekonomik açıdan olmasa da askeri açıdan aşırı fazla güçlü diyebilirim. Çünkü hiçbir derdiniz olmadan e, Decadence muhabbeti olmadan, Yeniçeri eventleri gelmeden, ki Yeniçeri'den çıkan isyanlar bir buçuk x çıkıyor moral olarak. Sizden daha fazla moralli çıkıyorlar. E, neredeyse eşit orada siz dövüyorlar eşit zar atsanız. Hatta aynı zar atsanız direkt dövüyorlar. O muhabbet olmadan çatır çutur Yeniçeri basıp e, her yeri yüzde kırk beş Infantry Combat ability'mizle pat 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 yok edeceğimiz bir ülke oldu. Daha iyi idealar gelebilir. Ben yüzde yirmi Infantry Combat ability'de e, tamamdım. <laughs> Diğerlerine bakmadım bile onu görünce. Direkt onu aldım ve devam ettim o ülkeyle oynamaya. Bursa ile oynamaya. Bursa olarak çıktık. E, wipe'lamaya devam edeceğiz. E, benim önceki amacım wipe'layıp wipe'layıp hani gitmekti. Ama bir baktım Avusturya saldırdı. Avusturya saldırınca bu bir tık geri çıktı. E, Venedik'le White Peace attım. Venedik yoruldu çünkü. Sonra buradaki artık gemileri kalmadığı için buradaki ordusunu da e, dövdüm. Tam döverken gemiyi de çıkarttım kaçamasın diye. Çünkü savaşırsanız bloke etmiş olursunuz orayı ve çıkamaz. Direkt güzel bir şekilde orduyu da wipe'ladıktan sonra içeri doğru gireceğim. İkinci idea quality aldım. Infantry Combat Ability almak için. Üstüne yine alacağım. Oradan da Poliçe'den gelecek bir yüzde on beş Infantry Combat Ability daha geliyor. Artık güzel bir şekilde pat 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 içeri doğru giriyorum. Bana karşı koyacak bir e, güç kalmadı. E, çok fena <laughs> dövdük. Aşırı dövdük. Yani şeye bakarsanız ki bakamıyorsunuz. Ben bir ara baktıydım oynarken. Hani zayiatlara baktım. Bayağı aşırı fazla. Bizden beş altı kat fazla zararları olmuş. Yani Moldova'yı ve Valakya tarafını aldım. Bulgarya'ya core'larını verdim. Moldova'yı da eyalet yapacağım. İlişkimi geliştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, bu durumdayız. Ben bir Memlük Savaşı daha yaptım. Bir iki toprak aldım. Çıktım. E, gayet güzel durumdayız. Bir idea daha e, çıktığımız zaman güzel bir şekilde bitireceğiz setimizi. Infantry Combat Ability yirmi, otuz. E, Ino çıktığımız zaman Ino'da çıkacağız. Geç çıktık ama sıkıntı olmaz. E, on beş de buradan gelecek. kırk beş Infantry Combat Ability'miz olacak. yüzde on disiplinimiz olacak. E, buradan yüzde beş daha disiplin alacağız. Etti yüzde on beş. Onun dışında Cavalry Flanking Ability'miz de var. Yani Cavalry'lerimiz daha fazla vuracak ama Cavalry tutmayacağız bile orada da. E, ben yüzde yirmi e, Infantry Combat'ı var diye bu ideaları seçtim. Yoksa rollemeye devam edecektim. E, onun dışında Manpower Recovery'si de yüzde yirmi. E, o da güzel. Yani fena değil o da. Daha güzel idealar gelebilir. Cavalry Shock, Cavalry Fire, Infantry Shock, Infantry Fire, e, Cav Combat Ability bir kere geldi. Ben değiştirdim. Yani bunu istediğiniz gibi rolleyebilirsiniz. Üzerine rum kurduğunuz zaman idealarınızı değiştirmeme seçeneği var. Yani ideaları tutabiliyorsunuz. Başarım alabiliyorsunuz. Yani Custom Nation gibi aslında. Güzel bir Core Creation'ımız var. E, yirmi beş buradan. Gerçi onu da idealar tutturabilirsiniz. E, yüzde on buradan. Geri e, Yeniçeri'ye dönebilirsiniz. Tekrar isterseniz. E, yani eyaletlerinizi aldıktan sonra hani üç beş eyalet yapayım, sonra tekrar Yeniçeri'ye döneyim diyebilirsiniz ama yüzde beş War Score Cost'u var. yüzde on Core Creation. Bence Rum daha iyi e, Janissary'den. Yeniçeri'den daha iyi yani. Onun dışında bakın farklı bir şey var mı? Yok. E, dediğim gibi güzel, eğlenceli, değişik bir mekanik. Yeniçerileri isyan ettirip e, full Yeniçeri ordu basıp tabii biraz normal e, konsolide ettim ben. Gerçi toprak alınca basabileceğiz zaten. Daha fazla da basabiliyoruz.
Yeniçerilerde şeyde basabiliyorsunuz. Normal Sünni'de basabiliyorsunuz. Normal Yeniçeriler yani bu Rum'da sadece Ortodokslardan, yani Hristiyanlara falan basabiliyorsunuz. Normalde olduğu gibi. Eyaletlerimiz mavi oluyor. Çok hoş. E, mavi eyalet. Ben çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Yani durum güzel. Yeniçerilerle kurmak ayrı. E, güzel Memlük'le kuruluyor daha çok ama Yeniçerilerle oynamak güzel. E, ideaları rollemeyi unutmayın. Rol dediğim yani rollamak, tekrar tekrar denemek. Çok güzel idealar gelebiliyor. Custom Nation tarzında ama belli bir sınırınız yok. on beş toprakla başlıyorsunuz. Hani daha da arttırabilirsiniz bunu. Çünkü Yeniçeri'nin e, şeyine göre, Crown Land'ine göre geliyor. Onu biraz daha arttırıp sen öyle başlatabilirsiniz. Ben fazla uzatmak istemedim. Ama gördüğünüz gibi iki savaştan sonra yani Osmanlı'ya bir girdik ve Polonya'ya bir girdik. Oyunun dengesi nasıl değişti? Polonya'yı biz yavaşlattık. Avusturya girip vurdu. E, zaten Yeniçerilerle Osmanlı'yı biz dağıttık. Avusturya girip vurdu. Avusturya hiç kaçırmıyor maşallah. Ama tabii ki de bunu da döveriz. Polonya nasıl yirmi K ile yetmiş K vs attıysak Avusturya'da girer. Aynı şekilde çıkarız. Ama tabii ki başka bir bölümde isterseniz o da. Beğenseniz like atmayı, atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.